Haydi bakalım Mahmut Gold Megaways. Ne vereceksin bakalım? Mahmut kardeşim benim. 2000 lira betimiz var. 2000 lira bete ne verirsin kardeşim? 2000 lira bete deli para vermen lazım senin. <laughs> Lan var ya, 2000 lira bet mi olur? Bunlar çıldırmış olmalı. 2000 lira bet mi olur? 2000 lira bete boyun ne verir? 500 bine yakın para verdi şu an. Derken 700 bini geçti. Daha 700 bini geçti. Daha ne versin? Daha ne versin? Evet, bir white geldi. Kaç? 3. Evet. 200 X'in üzerine çıktı daha. Manyak paraları verme ihtimali yüksek. 1 milyon üzerinde derken <laughs> 4 milyona yaklaştı. Ulan Mahmut, bir kendine gel. Böyle bir ödeme mi olur? Böyle bir <laughs> ödeme mi olur? Aslanım benim. 3,5 milyon para verdin. 3,5 milyon para verdin. Toplamda ne vereceksin? Toplamda ne vereceksin? Son spinde ver bir şeyler. Son spinde ver bir şeyler.